Değerli öğretmenlerim merhaba. Bildiğiniz gibi sizlerle çeşitli araştırma yöntemleri üzerine konuştuk. Ee, neler yapabileceğimizi tartıştık. Ama geliştirme faaliyetleri veya Ar Ge faaliyetleri altında e, henüz e, herhangi bir şey yapmamıştık. Bugün onun için e, bazı proje desteklerinden bahsetmek istiyoruz. Hem ülkemizde hem de yurt dışında yararlanabileceğimiz destekler var. İlk olarak ülkemizde TÜBİTAK desteklerinden bahsedelim isterim. Bunun için de ARBİS'e kayıtlı olmamız lazım. Eğer ki bizler bir projede yürütücü olacaksak hele ki özellikle ARBİS kaydımızın olması lazım. Eğer daha önceden ARBİS kaydınız yoksa ARBİS'e girişe tıklarız. Ee, İnşallah internet geldiği zaman. Ben daha önceden kayıtlı olduğum için burada sizler beni kayıtlı görüyorsunuz. Eğer kayıtlı değilsek hemen ben çıkış yapayım. Müsaadenizle çıkış yapmaya çalışacağım ama şu anda benim sistemimde e, fotoğrafıma tıklamış oldum. Çıkışa tıkladım. Evet. Evet, ARBİS'e girişe tıklıyorum. Yeni kullanıcı kaydına tıklarsanız sizin kayıt oluşturmanızı sağlayacaktır. Daha önceden kayıtlı diğer kullanıcıları, diğer araştırmacıları aramak, onların neler yaptığını görmek isterseniz araştırmacı sorgulaya tıklayabiliriz. İnternet biraz yavaş, yüklenmesini bekliyorum onun için. Ee, Ebru Hoca'yı arayalım ister misiniz? Ebru Hoca'nın çalışma alanı açık ve uzaktan eğitimde etkileşim yazmıştır diye düşünüyorum. Açık ve uzaktan eğitim. Eğitim ve profesör doktor diye yazalım. Ee, ara dediğimiz zaman evet, buradaki listeden Ebru Hocama ulaşabileceğimizi düşünüyorum ama Ebru Hocam'ın adını görmesek bile bu alanda çalışan diğer hocalarımızla karşılaşabiliriz burada. Biraz daha özelleştirip yazmam gerekiyordu. Şimdi vakit kaybetmemek için e, çok burada durmayayım üzerinde. E, çünkü burayı yazmamışım açık ve uzaktan öğrenme diye tekrar deneyeyim. O zaman sınırlandıracaktır. Demin yazdığımı düşünmüştüm ama. Evet, liste bizim karşımıza çıktı. Buradan arama yapma şansımız vardır. Peki, devam edelim. Biz ne tür destekler e, sağlayabiliriz? TÜBİTAK'ın öncelikle ana sayfasına gidelim. TÜBİTAK'ın ana sayfasında, e, onun için size şuradan TÜBİTAK'ın ana sayfasına tekrar giderek göstereyim.
Hazırladığım sekmeleri bozmamak için. E, TÜBİTAK'ın ana sayfasına bağlandığımızda e, genel yapısını görüyorsunuz. Bakın burada destekler kısmı var. Biz şimdi desteklerin arasında bilim ve toplum desteklerine gideceğiz. Bilim ve toplum desteklerinin altında farklı destek türlerini görüyoruz. İlki dört bin yedi Bilim Şenlikleri Destekleme Programı. Ama bilim şenliklerini destekleme programına biz e, araştırmacı olarak dahil olamıyoruz. Daha çok kendi kurumumuzu katılımcı olarak burada dahil olmasını e, bilim şenliklerini düzenleyen kişilerden teklif gelmesi durumunda sağlayabiliriz. E, diğer desteklere bakalım. E, Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları dört bin dört. Hemen bakalım içeriğinde ne varmış doğa eğitiminde. dört Mart iki bin yirmi iki tarihinde başvurular kapanmış gördüğümüz gibi. Ama e, bu şu demek, bizim seneye kadar hazırlık yapabileceğimizi tahminen aynı zaman diliminde tekrar çağrılar açılacaktır. Ve yine Mart zamanında da çağrılar kapanacaktır. Buradaki amacımız nedir? dört bin dört Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları Destekleme Programı'na baktığımızda bilginin toplum ile buluşturulmasını ve yaygınlaştırılmasını sağlamak. Ee, nereden nasıl başvurulabilir? Gördüğünüz gibi burada Bilim Toplum P B S TÜBİTAK nokta gov nokta tr adresinden başvurulabiliyor. yirmi sekiz Şubat'ta e, onay son günüymüş ama Mart'a kadar uzatılmış. E-imzaya ihtiyacımız var e, proje yürütücüsünün. E, çağrı metni için tıklayabilirsiniz demiş. Hemen tıklayıp şöyle bir çağrı metnine bakalım isterseniz. Sizlerin de gördüğünüzü düşünüyorum çağrı metninde. Örnek etkinlikleri buraya listelemişler. Mobil uygulama, eğitsel oyun, oyunlaştırma, spor, yaratıcı drama gibi birçok e, ölçütümüz var burada. E, tablo ikide belirtilen sekiz puanı geçmemek koşuluyla görev alınabiliyor. E, neler, kimler başvurabiliyor? Vali, kaymakam, belediye başkanı, başhekim, dekan unvanları olmayanlar başvuramıyorlar. Ee, ve de kurum kuruluşlarının arasında, e, üst düzey yetkilileri arasında devlet okullarında sizin kendi il ilçe milli eğitim müdürlüğünüzden onay almanız gerekli. Şimdi tekrar dönelim web sayfamıza. Başvuru koşullarına şöyle bir göz atmak ister misiniz? İşte Türkiye'de ikamet etmek diye başlıyor. Başvuru yöntemini burada sıralamış. Çevrim içi olarak yapılıyor. Başvuru formlarında neler olduğu da listelendi burada gördüğünüz üzere. Ee, şuna bakmanızı öneririm. Değerlendirme yöntemi nedir diye bakıp buradaki değerlendirmede neleri inceliyorlar aslında sizin projenizi verdikten sonraki süreçteki uzmanlar diye bakarsanız içerik ve aktarımın uygunluğu, yaygın etkinin uygunluğu ve yapılabilirliğin önemli olduğu söyleniyor. Buna göre öncelikli alanlardan birini de seçerseniz daha da güzel olacaktır. Bu şekilde bir başvuru sağlayabiliriz. dört bin altı nedir derseniz, bilim fuarları destekleme programı.
E, bilim fuarlarını destekleme programı için de bu arada bir şey küçücük bir kontrol edeyim. Heh, tamam, devam edelim. Ee, yine bakın Şubat ayı içerisinde e, gerçekleştirilmiş, mecburen iki bin yirmi üçe kalmış durumdayız ama daha iyi sonuçta başvuracak zamanımız olacaktır. Ee, bununla ilgili olarak hangi tematik alt proje alanlarını sunabiliriz? Burada bakabilirsiniz. Giyilebilir teknolojiler, sağlık, biyomedikal, e, siber güvenlik, STEAM, su okuryazarlığı, biyotaklit gibi birçok e, konu başlığıyla etkinlik seçebiliriz. Yürütücülerin yapması gerekenler burada listelenmiş durumda. Mutlaka çağrı metnini okumamızda fayda var. Hemen dönüp çağrı metnine bakalım. Bilim fuarlarında neler olabilir diye tematik alt proje alanlarını burada da sıralamışlar. Öğretim programlarında fizik, kimya, biyoloji, matematik, Türkçe derslerinden en az üçüne yerine, üçüne yer veren meslek eğitim merkezleri, beş on ikinci sınıflar arasında eğitim öğretim hizmet veren devlet okulları ve bilim sanat merkezleri yani BİLSEM'ler bu çağrıya başvurabiliyorlar. En fazla yirmi beş alt projeyle başvurulabiliyor gördüğünüz üzere. Detaylarını buradan okuma şansınız var. Onun için çok üzerinde durmayacağım. Hemen başvuruyla ilgili başvuru koşullarına tıklayıp bakıyorum. Burada benzer ifadeler yazılmış. Tam zamanlı görevli bir öğretmen proje yürütücüsü olabiliyor. Ee, başvuru yöntemine de bakalım hemen. Ee, çevrim içi olarak yapılıyor gördüğünüz üzere. Yine e, nasıl değerlendirileceğine baktığımız zaman üç dış uzman en az iki, iki veya üç dış danışman tarafından değerlendirildiğinden bahsediliyor ve değerlendirme kriterleri yine çok önemli. E, projenin amacı, projenin yöntemi, projenin beklenen sonuçları, projenin bilimsel dil kullanılması ve çağrı metninde belirtilen bilim fuarlarının genel amaçlarıyla örtüşüp örtüşmediği de test ediliyor. Bir başka hemen desteğe bakalım. E, dört bin sekiz e, destek demeyelim, buna da uygulama diyelim. Özel gereksinimli bireylere yönelik kapsayıcı toplum uygulamaları. Bunun da detaylarına buradan ulaşabilirsiniz. Genel olarak yapıları birbirine benziyor. Fakat zaman kısıtlaması nedeniyle benim hepsini şu anda burada anlatma şansım olmadığı için bu başlıktan çok detaylı olarak bahsetmeyeceğim. Şimdi birazcık da öğrencilerimiz için neler yapabiliriz? Onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, araştırma projeleri yarışmalarına katılmalarını teşvik edebiliriz öğrencilerimizin. Bunlardan biri iki bin iki yüz dört Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması. Ee, bakın burada aşağıda iki bin iki yüz dört çağrı duyurusunu görebiliyoruz ortaokul öğrencileri için. Hemen isterseniz rehberine bir çağrı duyurusuna tıklayalım. Neler bekliyorlar bizden, neler yapabiliriz? Hmm.
Amacı ortaokul öğrenimine devam etmekte olan öğrencileri temel, sosyal ve uygulamalı bilim alanlarında çalışmalar yapmaya teşvik etmek. Çalışmalarını yönlendirmek, mevcut bilimsel çalışmaların gelişimine katkı sağlamak. Yarışmaya her öğrenci bir projeyle katılabiliyor. Her projeye en çok üç öğrenci dahil olabiliyor. Bir danışman öğretmen de görev alabiliyor buradaki yarışmalarda. Başvuru süreci yine ocağa kadarmış. Dolayısıyla biz de öğrencilerimizi seneye kadar hazırlama şansına sahibiz. Ee, öğrencilerin bu projeye başvurdukları sırada o okulda öğrenim görüyor olmaları lazım. Diğer e, gerekli bilgileri burada vermişler. Proje beyan formunu, yarışma kurallarının kabul formunu. Bunları e, okuma şansımız var. Peki hangi kategorilerde yapılabiliyor? Biyoloji olabilir, coğrafya, değerler eğitimi, fizik, kimya, matematik, teknoloji, tasarım, Türkçe ve yazılım olmak üzere on alanda düzenleniyor. Bakın tematik alanları var. Birkaç tanesini okumak isterim size. Aile içi iletişim, finansal okuryazarlık, giyilebilir teknolojiler, havacılık ve uzay, malzeme bilimi ve nanoteknoloji, robotik ve kodlama, kültürel miras, halk sağlığı, göç ve uyum, dijital dönüşüm, biyotaklit gibi farklı tematik alanlardan yararlanıyorlar. Bölgesel yarışmalar yapılıyor. Bu bölgesel yarışmalarda Adana'da, Ankara'da, Bursa'da, Erzurum'da, İstanbul, Asya, İstanbul, Avrupa, İzmir, Kayseri, Konya, Malatya, Samsun ve Van olmak üzere on iki bölgede e, yapılıyor ve sonrasında da ödülleri teslim ediliyor. Bakın bir çağrı takvimi var. Buna göre önce başlangıç, başvurunun başlangıcı var. Arkasından başvurunun bitişi, sonrasında ön değerlendirme, bölge yarışmaları ve en sonunda final yarışmalarına kadar e, gelebiliyorlar. Dolayısıyla öğrencilerimizi, ortaokul öğrencilerimizi bu yarışmalara yönlendirebiliriz. Lise öğrencilerimiz için yarışmaların çeşitliliği daha fazla. Ee, neler var dersek, birincisi aynen ortaokuldaki gibi araştırma projeleri yarışması var. Ee, bu araştırma projesinde ödül alanların listesine ulaştığımız zaman hemencecik şöyle bir bakalım. Birazcık da büyüteyim, ben görmekte zorlanıyorum. En azından hangi tematik alanda hangi proje adı ile katılmışlar, bunları görme, inceleme şansımız olabilir. Öğrencilerimizi yönlendirmek adına bizim e, fikir edinmemiz adına da yararlı olabilir. E, bu seneki sonuçlanmış. Biz dolayısıyla seneye hazırlanmak üzere neler yapabileceğimizi e, şimdiden tasarlamamızda fayda görüyorum. E, kimler başvurabilir dersek bir öncekinden çok büyük bir farkı yok. E, Kıbrıs'ta da öğrenim gören lise öğrencileri katılabiliyor. Başvuru tarihleri yine burada listeleniyor. Şu anda geçtiğini biraz önce söylemiştim. Proje rehberine tıklayıp yine biraz önce olduğu gibi rehberine bakarak buradan da nelerden yararlanabileceğimizi, nasıl işlem yapacağımızı öğrenme şansımız var. Ee, Hemen tematik konularına bakmak isterim sizlerle. Şöyle hızlıca geçeyim. Yarışma bölgeleri burada listelenmiş, görebilirsiniz. on iki alanda biyoloji, fizik, sosyoloji, Türk dili ve edebiyatı, coğrafya, kimya, psikoloji, teknoloji, tasarım, değerler eğitimi, matematik, tarih, yazılım olmak üzere bu ana alanların altında yine örnek vereyim. Büyük veri ve veri madenciliği, finansal okuryazarlık, bilgi iletişimi, siber güvenlik, su okuryazarlığı, uzaktan eğitim, yapay zeka gibi farklı tematik alt alanlarda bu yarışmalara katılmalarını sağlıyoruz. Burada detaylarını da bulabiliyoruz. Biraz önce dediğim gibi e, lise öğrencilerimize sunulan e, farklı proje yarışmaları var. Bunlardan bir tanesi de iki bin iki yüz dört C Öğrenci Kutup Araştırma Proje Yarışması. Bir öncekinden çok büyük bir farkı yok. Başvuru şekli genel olarak aynı. Burada istatistikler de sunmuşlar. Hangi ilden ne kadar çok katılım sağlanmış, hangi okul türleri katılım sağlanmış. Dilerseniz yine inceleme şansınız olacaktır burada. Yine tematik alanlarına bakmadan önce kimler başvurabilir'e bakalım. Tüm öğrenciler katılabiliyor. Burada lise öğrencisi olmanın dışında bir kriterimiz bulunmuyor. Başvuru tarihleri diğerinden çok farklı mı? Birazcık daha farklılık gösteriyor gördüğünüz üzere. Bu sefer Aralık ayında başlıyor, Mayıs ayında bitiyor. Buna da farklı hazırlıklar yapmamız gerekebilir. Yine proje rehberine baktığımız zaman hızlıca sizlerle göz atalım. Bu sefer şuradan daha hızlı geçeyim. Hangi tematik alanlarımız var? Bu sefer tematik alanlarımız değişti. Çünkü yarışmanın adı da değişti biliyorsunuz ki. Yer bilimleri, fiziki bilimler, canlı bilimleri ve sosyal ve beşeri bilimler altında, yer bilimlerinin altında deniz, göl jeolojisi, jeofiziği, uzay bazlı sistemler, litosfer, işte fizikten bir iki tane okuyayım, oşinografi, buz küre, canlı bilimlerinden deniz kirliliği, insan sağlığı, sosyal ve beşeri bilimlerden kutup bölgelerinin yönetimi, kutup bölgelerine yönelik kültürel çalışmalar şeklinde alt tematik alanlarda var. Yine bunları inceleyerek öğrencilerimizin bu tür yarışmalara katılmasına biz de katkı sağlayabiliriz.
Ee, bir de iki bin iki yüz dört Lise Öğrencileri İklim Değişikliği Araştırma Projesi yarışması var. Dediğim gibi lise öğrencilerinin farklı kategorilerde araştırma projelerine katılma şansı var. Ee, bir önce bahsettiğim e, kutup proje rehberine benziyor. Ee, orada da e, benzer e, başvuru tarihleri vardı. Hemen bakalım e, proje rehberine. E, proje rehberi yüklendiği zaman sizlerle paylaşayım araştırma konularını. Çünkü çok değişik araştırma konuları sağlanabiliyor bize. Altı temalarda farklı farklı temalardan yararlanabiliriz. Nelerdir diye bakıyorum hemen. Ee, bu sefer çevre, ekonomik sektörler, hava ve iklim, su araştırmaları, sürdürülebilirlik ve refah, toplumsal farkındalık altında farklı alt alanlarımız var. Mesela görmekte zorlandığım için birazcık büyüteyim. Sera gazları, e, biyoçeşitlilik ve ekosistemler, suyun geleceği, okyanus asidifikasyonu, e, atık yönetimi ve yine tabii toplumsal farkındalık başlıkları altında bu yarışmalara öğrencilerimizin katılmalarını destekleyebiliriz. TÜBİTAK'ın e, bu etkinlikleri desteklerken bize sağladığı başka destekler var. Yani öğrencilerimize biz bu e, koşulları sağlamaya çalışıyoruz ama bazen nasıl yapacağımızı, yolda nasıl ilerleyeceğimizi kestirmekte sıkıntı yaşayabiliyoruz. E, o zaman bunlar için bizlerin desteğe ihtiyacı var. Bu sadece maddi destek değil, bu yolda nasıl ilerleyeceğimize dair rehberliğe ihtiyacımız olabiliyor. O zaman da bilimsel eğitim etkinlikleri desteğimizden e, yararlanabiliriz. E, hemen genel bilgisine bakalım destek kapsamına. Burada ön lisans, lisans ve lisansüstü öğrencileriyle araştırmacıları çalışma yapmaya teşvik ediyor. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla yapılacak protokoller kapsamında ortaokul veya lise öğrencilerine yönelik proje yarışması ve olimpiyat programlarına katkı sağlıyor. Dolayısıyla sadece bize değil öğrencilerimize de katkı sağlayan bir destek programı diye düşünebiliriz bunu. Başvuru koşullarını hemen bakalım. Etkinlik Düzenleme Kurulu'nda yer alan, yurt içinde ikamet eden ve üniversite eğitim ve araştırma hastanesinde çalışan en az iki e, doktora eğitimini tamamlamış etkinlik yürütücüsü gerçek kişi tarafından yapılabiliyor. E, burada diğer koşulları okuyabiliriz. Başvuru formlarına yine buradan ulaşabiliriz. Çevrim içi başvuru formu var. Başvuru tarihlerine hemen bakalım. E, Haziran iki bin yirmi ikide birinci dönem. Hala şansımız var gördüğünüz üzere. Eylül iki bin yirmi iki ve Aralık iki bin yirmi ikide e, Destekler devam ediyor. Etkinliğin başlama tarihiyle ilgili dönemin döneme ait son başvuru tarihi arasında en az altmış, en çok iki yüz yetmiş günlük bir süre olmasına da dikkat etmemizde fayda var. Değerlendirirken hangi değerlendirme yöntemlerinden bahsediyoruz? Bir ön inceleme yapılıyor. Bilimsel değerlendirmede etkinliğin yürütücüsü ve eğitici kadrosunun yeterliliği, etkinliğin program planlanmasının yeterliliği, öğretim programlarının yetkinliği ve etkinliğin yaygın etkisi şeklinde devam edebiliyor. Ee, Bir başkası yine ana sayfadan geldiğimiz zaman desteklerin altında, hatta isterseniz o şekilde gelelim. Desteklerin altında akademik destekler var. Bunlar doğrudan öğretmenlerimize yönelik destekler olmamakla birlikte öğretmenlerimiz de yararlanabilirler. bin bir bilimsel ve teknolojik araştırma projelerini destekleme programından yararlanabilirsiniz. Bütçesi de yüksek. Ee, ancak e, proje süresi en fazla otuz altı aya kadar çıkabiliyor. Tabii ki bunlar daha detaylı, daha derinlemesine düşünmeyi gerektiren, daha sıkı bir e, planlamayı gerektiren proje türleri ama başvuramayız mı? Tabii ki başvurabiliriz. Ee, başvuruyla ilgili olarak e, nelere dikkat etmemiz gerektiğine bakalım. Bir başvurudan önce dikkat edilecek hususlar var. Hemen kısacık ona bakalım. Arbis kaydının olması, elektronik imzanın olması, ikamet şartı gibi bir dizi e, bizim başvuru öncesinde kontrol etmemiz gereken hususlar olduğunu da unutmayalım. Değerlendirmeye geldiğimiz zaman kriterlere baktığımızda bu sefer özgün değer, yöntem, proje yönetimi, yaygın etki başlıklarıyla değerlendirildiğini görüyoruz. bin bir projesinin dışında bizim burada destek alabileceğimiz bir de ne olabilir biliyor musunuz? Sanıyorum üç bin beş Sosyal ve Beşeri Bilimlerde Yenilikçi Çözümler Araştırma Projeleri bize katkı sağlayabilir. Bundan da doğrudan öğretmenler yararlanmamakla birlikte yine proje yürütücüsü olarak kamuda çalıştığı için yarar sağlayabilir. Burada size bahsetmek istediğim bir şey daha var. E, TÜBİTAK'ın bilim söyleşileri var. Öğrencilerimizle bilim insanlarını bir araya getirecek e, bir e, destek programı da diyebilirim buna. E, farklı illerdeki farklı akademisyenlerin, farklı bilim insanlarının kendi öğrencilerimizle bir araya gelmesini sağlayabiliriz. Bunlardan başka TÜBİTAK dışında başka hangi projelerden yararlanabiliriz derseniz, KOSGEB'in desteklerinden yararlanabiliriz. KOSGEB için öncelikle şunu söyleyebilirim. KOSGEB'i hemen araştıralım. Burada sizinle birlikte bakalım. KOSGEB'den girişimcilik eğitimi alabiliriz. Biraz önce patent başvurularında bahsetmiştim hatırlarsanız. Orada da Ar-Ge destekleri için hızlı, e, burada bakın mesela mikro ve küçük işletmelerde hızlı destekler varmış. KOSGEB desteklerine tıkladığımız zaman diğerlerini de göreceğiz. Girişimcilik desteklerinden bahsetmiştim. Eğer Buluş gibi başka projelerden yararlanmak istiyorsak Ar-Ge teknolojik üretim ve yerleştirme desteklerinden faydalanabiliriz. Bir de kalkınma ajansları var. Hemen şuraya kalkınma ajansları yazayım. Kalkınma ajansları da bize çeşitli konularda destek olabilir. Özellikle meslek liseleri için altyapı projelerinin desteklenmesinde farklı kalkınma ajansları var biliyorsunuz. Ankara'ya ait var, başka illerde de Trakya'nın var, Güney Marmara'nın var. Ve biz altyapı projeleriyle kendi okulumuzu güçlendirmek istiyorsak, girişimcilik tarafımızı ön plana çıkarmak istiyorsak bu tür desteklerden yararlanabiliriz. Değerli öğretmenlerim, bugünkü eğitimimizde desteklere baktık, TÜBİTAK desteklerine baktık. Ülkemizde destek alabileceğimiz başka destek programlarını incelemeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka eğitimde görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.